Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için telli gelin tatlısının tarifini anlatacağım. bir litre soğuk sütümüzü tenceremize boşalttım. bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Karıştırıyoruz. bir çay bardağı mısır nişastası ve bir dolu yemek kaşığı unumuzu da ilave ediyoruz. İyice karıştırdıktan sonra katılaşıncaya kadar pişiriyoruz. İyice katılaştıktan sonra bir çay bardağı hindistan cevizi ve bir paket vanilyamızı ilave ediyoruz. Bununla beraber bir su bardağı hazır kavrulmuş kadayıfımızı ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi iyice karıştırdıktan sonra altını kapatıyoruz. Tart kabımızı bir bardak su ile ıslatıyoruz. Dökeceğimiz muhallebimizin tart kalıbından kolayca çıkması için bu işlemi yapıyoruz. Muhallebimizi tart kalıbına döküyoruz. Muhallebimizi sıcakken streçleyip soğumaya bırakıyoruz. Niçin streçlediğimizi de söyleyelim. Üstünün kurumaması için. Kalıbımızı yavaş ve dikkatlice ters çeviriyoruz. Şimdi üzerine tel kadayıfımızı serpiştiriyoruz. Arkadaşlar ben bu tatlıyı sürekli yapıyorum ve her yapıma misafirlerim benden genelde bu tarifi istiyorlar. Ben de bu yüzden sizlerin beğenisine sundum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Tarifimi eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.